Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Defne arkadaşlar. Bugün sizlerle parkta gece yirmi dört saat gizlice kaldım çekiyoruz. Güvenlik var, çok sesli konuşuyorum. Şimdi geçelim. Allah'ım yine bu geldi. Güvenlik değişmiş. Merhabalar. En burada
Önceden başka bir güvenlik vardı, ne oldu ona?
değiş
Hanımefendi değişti.
var, onun yüzünden geçebilirsiniz şükür. Arkadaşlar size burayın vlogunu yapmıştım. Sizce değişen yerler var mı? Sadece en burası şu hanımefendi değişmiş. Burada çocuklar yok mu ya? Kimse yok mu? Doğru arkadaşlar, çok erken. Hemen geçeyim. Ay çok güzel. Burada önceden yemekler hazırlanıyor. Bizim için hazırlanmıştı. Böyle. Merhaba amca.
Merhaba kızım, merhaba merhaba.
Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar buradan köprü var. Geçiyoruz. Buraya bir şeyler getirilmiyor muydu? Arkadaşlar buraya getirilecekti.
Allah.
Hanımefendi biz bunun taşımasını yapıyoruz. Arkadaşlarımız getiriyor. Arkadaşlar taşımalar şimdi yapılıyormuş. Burası bayağı bir dağıtılacakmış. Kesiyoruz ve e, sonradan artık e, burada gece gizlice kalma operasyonu başlayacak. Evet arkadaşlar, yeni eşyalar getirildi böyle. Bayağı bir uzun dakika geçti. Yeni eşyalar da geldi buraya. Böyle e, şey geldi arkadaşlar. Buraya yatağımızı koyabiliriz. Evet, burada dedim ki yani o güzel rahatlanabiliriz. Burada böyle şey getirmişler. Burayı dedim ya çok güzel, kışın da gelebiliriz. Yazlık evimize de kışın gelebiliriz. Tamam. Neyse arkadaşlar, size aldıklarımı da göstereyim. Yeni şeyler de aldım. Yatak aldım. Buna çok, bunu bana sormuşlar. Dedim ki yani e, sadece bu sınırı götüreceğim diye burada buluşma olacak değil mi? Çantamın böyle kredi kartı, e, yemekleri olan bir kap aldım. Böyle kıyafet pijama aldım. Arkasında telefon.
Kamerayı da mecbur kafama koydum, aynı Toca Life Harika'daki gibi.
Kameralarımız aynı. Neyse ben burada bir şeyler mi yesem? Zaten sonra yiyeceğim ama neyse parayı koyayım. Çantamı arkadaşlar falan şuraya koyacağım. Dur şunun üstüne koyulmuyor. Ama nasıl koyacağım?
Neyse şunu şöyle koy. Şuraya koyuyorum ben. Neyse oraya attım arkadaşlar. Bitti. Kamerayı şükür elime alabilirim. Şuradan kredi kartımı çıkartayım. Rengimiz de mavi olmuş. Ya. Dur. Geçelim. Ay burası çok güzel ya. Merhabalar.
Merhaba evladım.
Amcacığım sesin kesilmiş.
Ben seksen yaşındayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Arkadaşlar şimdi ne ödedik lan biz? Yani hesabımdan yüz lira gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Az kalsın kredi kartım gidiyor. Ay. Neyse ben bir şey almayacağım. Merhabalar. Bismillahirrahmanirrahim.
Dondurma mı istiyordunuz? Dondurma, dondurma, dondurmalarımla meşhurum. Evet, dondurma alacaktım. Dondurmaya bakın. Arkada kartopu var. Onu hem reklamlarını gördüm.
Getirdim hanımefendiciğim. Ay, ne yapacağım? Mecbur kamerayı kafama koyacağım. Dur ödeyeyim. Amcacığım param e, sizde mi kalacak? Kızım bunu
Bu yüzünden sabah ve diğer gün bizler her şey parasız.
Wow, wow. Neyse.
arkadaşlar. Ay arkadaşlar dondurmanın tadı çok güzelmiş. Bayıldım. Ay buradaki köprü en sevdiğim manzara ya. Şuna bakın, her şey çok güzel görünüyor. Şu çiçekten çiçek. Abu! Hanımefendi düştüm ben, ayaklarım ıslandı.
Ne
Neyse şurada birazcık, burada birazcık güneşlenelim. Arkadaşlar biz de saklanacak falan yer bulalım. Şuna niye? Arkadaşlar ben bunu hiç planlamamıştım. Dur ben niye çıkayım ya? Kredi kartımı şuraya koyayım. Arkadaşlar ben nerede saklanacağım? Şuraya çık. Aha anda. Hanımefendi ne yapıyorsun? Hanımefendi. Yani hanımefendi saklamayın ya Allah. Buradan böyle çıkmışım arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar çok mutluyum. Buradan, buradan park çok güzel görünüyor.
Keşke buradan görünse. Neyse inelim. Ama burada saklanamayız. Arkadaşlar burada yukarıda bir yer şeyler var. Bismillahirrahmanirrahim. Amcacığım bu ne? Lira. Bismillahirrahmanirrahim. Niye herkes burada garip? Arkadaşlar benim saklanacak yer bulmam lazım. Nereye saklanacağım ben? Şimdi bir yer bulmam lazım. Şuraya falan. Şuraya çıksam. Şurada kalsam. Çıkamıyorum ya. Niye çıkamıyorum? Yani burada çocuk yok, ben eğleniyorum Allah Allah. Bismillah. Çok güzel. Küçüklüğüme döndüm. Burada el yıkama. Arkadaşlar ben ellerimi yıkamayı unutmuşum. Hadi yıkaması. Bu ne lan? Ay ne bileyim ayağım takıldı açayım dedim.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Arkadaşlar güzelliğe bakın ama biz saklanacak yer bulmalıyız. Yer yok. Burada hiçbir yer yok. Aha da şurası. Avoy! Çıktım lan şöyle. Yok görünüyorum. Abi niye kapımıza çıkıyorsunuz? Hadi ben çıkmaya çalışıyorum. Oha. Arkadaşlar buraya çıktım. Şaka mı bu? Neyse. Arkadaşlar video da çok uzun oldu. Neyse neyse neyse. Arkadaşlar çok güzel yer. Buraya bakın. Görünmüyor. Bismillah. Bu ne? Bu ne? Neyse bakın. Çok güzel yer değil mi? Ha, arkadaşlar bakın gül gibi çok güzel. Hiç görünmüyor. Burada saklanacağım.
Neyse arkadaşlar, acaba başımıza neler gelecek? Neler? Neyse. Birazdan yetişemeyecektir. Hadi bakalım. Kredi kartı. Ay çıkmayacak. Zaten buraya niye kimse gelmiyor Allah Allah. Gelen giden yok.
Neyse çantamı nerede? Koyayım. Arkada bakayım. Arkadaşlar saat şu an e, yani ay neydi? He, on sekiz arkadaşlar. Şu an hiç kimse gelmiyor ve akşam olmak üzere. Hoş geldiniz. Dış. Kimmiş? Bismillah. Benim. Kimmiş lan benim kafama şey atmıyor? Bismillah ne fırladı? Aa, Neyse artık almışız. Şuradan bir şey alayım. Burada keyif yapalım arkadaşlar. Zaten sonradan akşam olacak. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Hala da buradayız.
Hanımefendi, lütfen lütfen çıkın.
Bir dakika, orada bir şeyimi unutmuşum. Bir şeyimi unuttum. Ee, siz de çıkın isterseniz. Tamam. Gel çıkalım, hanımefendi çıkacaktır sonra. Hanımefendi lütfen. Tamam. Siz gidin. E, sonra ben e, kontrol edeceğim. Kimse var mı? Kimse var mı? Ay arkadaşlar. Hemen saklanmalıyız. Hadi. Saklanalım. Dur. Arkadaşlar korkuyorum ya. Şşt, arkadaşlar uzaktan ses çıkar. Çıktım çıktım gidiyorum. He. Kimse kaldı mı? Hanımefendicik. Ee, bunları unutmuş.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Neyse. Bakayım. Kimse var mı? Bakın beni zorla bıraktırmayın. Kimse var mı? Şuraya. Ay bu hanımefendi buraya gitti mi çıkmış? Ay. Neyse. İyice bakayım. Kimse yok. Gidelim. Sonra burası çok karanlık oluyor. Neyse gidelim. Ay. Arkadaşlar yalnız kaldık. Kocaman parkta yalnız kaldık. Ay şimdi ya. Eşyalarımızı da burada, bunu da kapımıza koyalım. Ay arkadaşlar kocaman park bizim oldu.
Neyse arkadaşlar. Şimdi hazırlıklarımızı yapmalıyız. Burada nasıl geçeceğimi bilmiyorum da. Şöyle koyayım. Hı, buradan arkadaşlar bir de e, biz bu burayı güvenliklerin haberi yok. Yapımcısının tabii ki haberi var. E, biz burada ne alacaksak parasını önceden e, yani verdim. Çünkü sonradan yanlış söylüyorum. Zaten bana güveniyorlar. Burası tanıdık bir arkadaşımın. Bunu şeye koyalım. Arkadaşlar burada da pijamalarımızı giyelim. Aa, bu sığmıyor be. Evet arkadaşlar, giydim. Ee, bu da arkadaşlar Selma'nın pijaması. Ödünç aldım. Bana verdi dedi. Çünkü ayakkabımı da giydim. Çünkü burada biliyorsunuz telefon var. Telefonun arkadaşlar şarjı yüzde bitirmemem lazım. Arkadaşlar şu an çok karanlık bir de. Şunu koyayım. Işıkları açalım. Burada burası zaten aydınlık. Arkadaşlar ellerimi de yıkamıştım. Evet, gittiler. Neyse çok güzel arkadaşlar. Burada oyun parkları var. Burada videolar gelecek. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Biz Antalya tatile gideceğiz. Çünkü çocuklar da diyordu anne artık yazlık evden bu sıkıldık. Öğrendik, gördük, eğlendik. Artık Antalya'ya gidelim. Gerçekten bu aralar herkes Antalya'ya gidiyor. Antalya'da çok güzel üç katlı bir ev tuttum. Ee, oraya gideceğiz. Hem de diyorlar Antalya'da havalar ne bileyim böyle normal. Sıcak bir sıcak bir soğuk. Geceleri soğuk, sabahları aşırı derecede sıcak diyorlar ama ben yine de gideceğim. Sıcağı severim. Arkadaşlar ben yemek al, iyi ki de almışım. Şuna bakın, şuradaki yemekleri zaten yiyemem. Çünkü yemişler, bir de fark ederler. Keşke bir şeyleri değiştirseydim ya. Neyse ama değiştirseydim burada olacaklarımı fark. Arkadaşlar biz burada yemek pişirebiliriz. Neyse burada yemek pişirelim. Ne pişirecek? Arkadaşlar ben yemekler getirmiştim. Şuradan yemek alayım çünkü acıktım. Ben buraya e, sabah kalkar kalkmaz falan başladım. Bir de burası böyle birazcık çok birazcık arkaya çıkayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar masayı birazcık arkaya çektik. Kamerayı şuraya koyayım. Artık kafamda da Allah! Ya bunun içine bir şey giriyor. Yani şuraya koydum. Çekiyordur inşallah. Hı. Şimdi bunun içinde neler var? Var. Açalım ve kaynıyor arkadaşlar. Açalım. Arkadaşlar. Noodle'ımız kaynıyor. Noodle yapmalıyız.
Abo yanıyor. Tabak. Tabak lazım bana, tabak. Arkadaşlar yanıyor. Evet arkadaşlar. Çılgınca yemek pişirdik. Pişirme zamanım geçti. Şimdi bunları yerine koyacağız. Şu arkadaşlar görmediniz. Allah'ım ben o tavayı bulana kadar, diğer şeyleri yapana kadar gittim bittim. Neyse. Olmadı yani. Bunu da hediye verelim. Çünkü bu, bu sostan evimde bayağı ama bayağı bir var. Ve nerede yemek yiyeceğiz? Şuradaki şeylerden bir tanesini. Kombinime uyumlu şöyle bir şey alacağım. Evet koyalım. Sosumuzla da doyup döküp de yiyeceğiz. Hele arkadaşlar gecemiz uzun ve birazcık çok uzun olacak. Çünkü sabah başladım ya. Evet bitti. Neyse atın çöpe. Arkadaşlar gecemiz uzun. İnşallah en korktuğum böcek, hırsız gibi şeyler olmaz. Çünkü park böyle parklara hırsızlar giriyorlar. Kasadaki paraları alıyorsunuz. Bakın bunun içinde falan var para. En korktuğum şey bu. İnşallah gerçekleşmez. Neyse çantam nerede benim? Çantam! Aa, çantamı buldum. Ha buradaymış. Telefonumu alayım. Şimdi bir şeyler yapmalıyım. Ne yapacağız? Şunlardan için. Arkadaşlar yazda limonlu su gibi şeyler çok iyi gidiyor. Neyse dökeyim koyayım. Olmadı de değiştirirler sonra. Ne yapayım ben açayım. Derim. Zaten yapımcısının haberi var. Onun için değiştirecek kesin. Video çok uzadı ya. Neyse. Burası boş değilmiş ya. Arkadaşlar saatleri... Ehe. Arkadaşlar. Şu an on iki. Şaka şaka inanmayın ya. Tam on. dört saat geçti. Yani arkadaşlar çünkü buraya eşyalar getirilene kadar, yapılana kadar dört saat geçmiş artık. Şimdi e, dört saat dediğimiz on bir olmak üzere. Uyku vakti geliyor. Ben normalde inşallah annem bu saatte çocukları uyutmuştur. Benim çocuklarım dokuzda onda yataklarının yastıklarıyla buluşmaktadır. Neyse bak annemi arayayım. Alo anne. Ay ne oldu kızım, ne oldu? Anneciğim e, ben parkta geldim, videodayım. Aa bu kamera nerede? Durun. Kızım e, anneciğim o çocuklar uyuyor mu?
Arkadaşlar bir dakika kız kız. Ay, anneciğim telefonu bırakır mısın? Tamam kızım bırakıyorum. Arkadaşlara söyle. Ne söylüyorsanız. Arkadaşlar biz uyumadık. Anneannemle pijama partisi yapacağız. Ee, onun da videosu gelecek. Arkadaşlar kızım söyledim bitti mi? Bakın e, bu videoyu izleyince göreceğim ne yaptığınızı. Anne görürsün. Neyse hoşça kalın. Çocuklar uyuyor musunuz? Sesiniz geldi. Anne uyumaya hazırlanıyoruz. Dişlerimizi fırçaladık. Anneannem bize duş aldırdı. Sonra şimdi saçlarımızı, benim saçımı kuruluyor, yatıyoruz. Tamam, e, iyi saatler olsun kızım. Aa, anneannene de, kardeşine de. Neyse kapatayım. Evet arkadaşlar, çocuklar da inşallah bir şey yapmamışlar. Zaten bu videoyu izleyince göreceğim. Ama eve gideceğim yani. İnşallah hırsız falan girmez. Neyse. Saat kaç olmuş? Arkadaşlar saat on bir tam. Arkadaşlar bak geçiyor geçiyor geçiyor. Neyse niye bu kadar oldumsa telaş. Bir şeyler içelim. Canım çekti. Dur şunu şuraya koyayım. Gece çok korkuyorum. Bunun yüzünden çantamı saklayacağım. Sabah erkenden alarm kuracağım. Alarm, burada alarm saklamıştım. Onu da sonra yerim. Dur içecek. Ya bunu artık ağzıma dokundurdum. Mecburi birden içmem lazım. Şurada manzara izleyeyim. Neyse bitti, bitti manzara manzara. Neyse arkadaşlar. E, alarmımı göstereyim. Çıkartayım, birden kaybolur. Evet arkadaşlar aldık. Şimdi e, sonra çalacak bu, neyse. Arkadaşlar kayboldu. Arkadaşlar kayboldu kayıyormuş. Hemen e, bunu bir bırakalım. Neyse. Abi altta kaldılar. Arkadaşlar. Ee, yanlışlıkla altta kaldı. Neyse ben düzelteyim. Neyse arkadaşlar düzeldik. Oha video çok uzamış. Artık uyuyorum. İnşallah başıma bir şeyler gelmez. Alarmı da hazırlayayım. Hoşçakalın arkadaşlar. Abi kamera gitti ya. Ay Allah'ım. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Neyse arkadaşlar. Sakin açıldı. Ben de bunu aldım. Neyse uyuyalım. Bunu koyalım arkadaşlar. Ya çıldıracağım. Ay. Çıldıracağım ya. Aa. Ay arkadaşlar şu neyse.
Parka girdim şükür. Şimdi bütün şeyleri çalacağım. Ben boş boşuna hırsız, dünyanın en kötü hırsızı olmadım. <laughs> Kimse yok. <laughs> Bu ne? Şimdi duş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Gel küçük kız. Ay! Ay! Aman yardım edin! Arkadaşlar! Allah kaç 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 kaç! Gel küçük kız. Öldüreceğim seni. Aa! Aa! Yardım edin. Dur. Yapma. Dur. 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 Yapma ya. Canım acıyor. Ee, ağlayacak mısın? Duş. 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 Hmm. <laughs> Şimdi sana bu iksiri içireyim. Bu iksir. <laughs> Gel buraya. Gidiyoruz. Artık senin o kanalın da gidecek. <laughs> Gel buraya. Sen yeni kanal değil misin? Seni büyücüye götüreyim. Gel. Görmeyeceğim. Görmeyeceğim. Kapı niye açık kalmış? Dur, birisi girmiş, durun. Ay. Kim girmiş lan malikaneye? Kimse. Sen kimsin? Dur. Doktor bey. Hanımefendi, e, size bir zehir içirmişler, bir bayıldınız. Ay çok özür dilerim. E, güvenlik hanım, çok özür dilerim. Ben burada sadece video çekecektim. Hanımefendi biliyorum sizin hiçbir suçunuz yok. Yapımcı bana bunlara da hepsi bu hırsızın suçu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Gerçekten videonun sonu böyle bitmesini istemezdim. Neşeli böyle bitmesini isteme, isterdim ama en korktuğum şey oldu. Hırsız girdi. Bu hırsızlar gerçekten çok tehlikeli bir hırsızmış. Bana zehir içirdi. Şu an gerçekten çok kötüyüm ama hala size video çekmek için yapıyorum ama bu videoyu e, çok uzadığı için bence hiçbir like gelmez. Hoşça kalın ünlülerim.